Sevgili gençler merhaba. S T Matematik kanalıma hoş geldiniz. Matematik dinleten kanaldasınız. Hazırsanız başlıyoruz gençler. Bir binanın dikdörtgen biçimindeki dış cephesine kenarları dış cepheye paralel olan dikdörtgen biçiminde bir afiş şekildeki gibi asılmıştır. Şöyle bir afiş asılmış buraya. Ee, şekilde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi bu afişin alanının metrekare cinsinden değeri olabilir? Şimdi neden olabilir demiş, bakalım. Ee, şu uzunluğu vermiş bize üç çarpı on üssü iki. Yani burası zaten yüzdür. üç yüz. üç yüz santimetre. Şimdi şuraya bakalım. bir virgül üçün karesi diyor. bir virgül üçün karesi metre. Şimdi bir virgül üçün karesi nedir? bir virgül üç, on üç olarak düşün. on üç çarpı on üç nedir? yüz altmış dokuzdur. O zaman bir virgül üçün karesi de bir virgül altmış dokuz olarak yazabiliriz. Yani şu uzunlukta bir virgül altmış dokuz metreymiş. Yani yüz altmış dokuz santimetre diyelim biz buraya. yüz altmış dokuz santimetre. Peki bu uzunlukta bir virgül birin karesiymiş. Şimdi bir virgül birin karesi de e, bura on bir olsaydı yüz yirmi bir olurdu. Bu da bir virgül yirmi birdir. Yani bunu da o zaman santimetre olarak yüz yirmi bir olarak alabiliriz. Şimdi şurada artık şunun genişliğini bulabiliriz. Şunun genişliğini bulabiliriz. yüz altmış dokuz ile yüz yirmi biri toplarsak nedir? Ee, iki yüz yetmiş, iki yüz doksan santimetre bulunur. O zaman geriye ne kalıyor? üç yüzden iki yüz doksan çıkarırsak geriye on santimetremiz kalıyor. O zaman demek şu afişimizi şuraya çizelim. Bu afişimizin şu, şu genişliği on santimetredir. Şurada şöyle yüz on iki hayat kurtarır. Şöyle e, şunun genişliği on santimetredir. Şimdi e, şuradan yüksekliğini bulalım. Şurada vermiş bize bu uzunluk yüz santimetreymiş. Peki sıfır virgül üçün yine karesini demiş bize. sıfır virgül üçün karesi nedir? Mesela bunu şöyle üç bölü on olarak yazarsak daha rahat bulunur. Şurada belki e, zihinden çarptık ama bunu şöyle yazarsak bunun karesini aldığımızda şimdi bu nedir? yüzde dokuz olacağı için sıfır virgül sıfır dokuzdur. Karıştırılan bir kavram. sıfır virgül üçün karesi sıfır virgül dokuz değildir. Buna dikkat edin, sıfır virgül sıfır dokuzdur. Yani şu uzaklık sıfır virgül sıfır dokuz metredir. Onu da dokuz santimetre olarak yazabiliriz. dokuz santimetre.
sıfır virgül ikinin karesine baktığımızda ise sıfır virgül ikinin karesi, şunun karesi var şurada tabi. sıfır virgül ikinin karesini de biz onda iki olarak yazarız. Bunun da karesini aldığımızda yüzde dört, sıfır virgül sıfır dört metre, o da dört santimetredir. Şimdi peki o zaman burada dokuz, dört daha on üç. O zaman şu geniş şuradaki boyumuzun uzunluğu, o zaman yüzden on üç çıkarırsak yüzden on üçte çıktığı zaman seksen yedi santimetre olarak kalır. Yani şöyle boy uzunluğu da seksen yedi santimetredir. Şimdi burada ne diyor? Afişin alanının metrekare cinsinden dikkat. O zaman ben burada şunun alanını bulabilmem için kenarlarını çarpmam gerekiyor. seksen yedi çarpı on. Şu an bu ikisini çarptığım için santimetre kare oldu. Değil mi? Santimetre kare oldu. Şimdi burada metrekare dediği için şu bilgiyi de bilmemiz gerekiyor aslında. Ee, verilmesi de gerekiyordu. Ee, şimdi bildiğiniz üzere altıncı sınıfta gördünüz bunları. Alan ölçme birimlerinde her bir basamakta e, şöyle santimetre kare, metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Her basamakta burada şöyle ikişer sıfır, ikişer sıfır gidiyorduk. Yani yüzle çarpılır, yüzle bölünür muhabbeti. O zaman ben burada şu santimetre kareyi desimetre kareye çevirmem için şuradan şu iki sıfır silmem lazım. bir iki yaparsam sekiz virgül yedi, şu an bu ne olur? Desimetre kare olur. Ve bu desimetre kareden de şimdi şu iki sıfır sileceğim. Yani bunu aslında e, şu şekilde yazabiliriz. Şu şekilde yazabiliriz bunu aslında. Bu e, sekiz virgül yedi ya. Bunu seksen yedi çarpı on üssü eksi bir yazabiliriz değil mi? Bu şu an desimetre kare. Şimdi peki desimetre kareyi de yine yüze böldüğümüzde o zaman seksen yedi çarpı on üssü eksi üç olmalı. seksen yedi çarpı on üssü eksi üç ne oldu? Metrekare oldu. Şimdi cevabımız bu olmalı. Şimdi fakat şunlar gitti bir kere, bunlar olamaz. Şimdi fakat burada ne yapmış? sekiz virgül yedi olarak yazmış. O zaman ben buradan şöyle bir virgül kaydırsam sekiz virgül yedi yazarsam bu da ne olur? Virgül kaydırdığım için e, üssümüzü bir artırmalıyız. Bir artırmak demek negatif sayılara dikkatli olun. Eksi üçü bir artırmak eksi iki yapmak demektir. Yani cevabımız Denizli.